Merhaba, benim adım Eren Altınbay. Cadem firmasında uygulama mühendisi olarak görev alıyorum. Metal Şekillendirme Bilgi Günü 1. Bilgi İstasyonumuza hoş geldiniz. 3 boyutlu metrolojinin temel ilkelerini anlatacağım. İster tek bir parça olarak aynı parçadan birden fazla ölçün, verimliliğinizi sistemleriniz ile birlikte arttırabilirsiniz. Bugün neler yapacağım? Sizlere kısaca bahsedeyim. İlk olarak sizlere sistemimizi kullanarak yüzey verileri ve ölçümleri oluşturmanın ne kadar kolay olduğunu göstereceğim ve bir analiz yapacağım. İkinci olarak size parametrik incelemeyi ve bunun çeşitli iş akışlarında nasıl kullanıldığını yazılım içerisinde göstermiş olacağım. Ve daha sonra size bir perspektif sunarak nelerin mümkün olduğunu aynı zamanda göstereceğim. Daha sonra vaktimiz sınırlı olduğundan ayrıntıya girmeden size yazılımımızda başka neler yapabileceğimizi bahsedeceğim, göstereceğim. Ve son olarak da yaptığım her şeyi özetleyeceğim. Şimdi dilerseniz parça taramamız ile devam edelim. Bu bir kapı kilidi gövdemiz. Burada da görebiliyorsunuz kapı kilidi gövdemizi. Her kapının bir kilidi vardır ve onunla birlikte kullanılan parçamız da burada yer alıyor gördüğünüz gibi. Şimdi devam edelim ve parçayı dijitalleştirmeye yani taramaya başlıyorum. Yanımda basit bir düzeneğim var. Izgara projeksiyon yöntemini kullanarak parçayı ölçmeye başlayabilirim. Kameralar yansıtılan ızgara projeksiyonları algılar ve ardından parçanın görüntüsünü ortaya çıkarır. Yani aslında ızgara projeksiyon ve en az bir kameranın olduğu her yerde yüzey verileri üretebiliriz. Ancak hassasiyet ve doğruluk için iki kameranın eş zamanlı veri toplaması burada çok önemlidir. Bu eksiksiz sistem tek seferde 5 milyon adete kadar yüzey noktası bizlere kaydedebilmektedir. Bu da bir parçanın tamamını dijitalleştirmek için sadece birkaç görüntüye ihtiyacım olduğu anlamına geliyor. Elimde dövme göbek adı verilen basit bir parçam var. Sizin de görebileceğiniz gibi birkaç delik ve katlanmış kenarları var parçamın. Yani sadece deliklerin konumlarını incelemek için burada veri toplamıyorum. Tarama sonucunda parçanın tüm yüzey geometrisini elde etmiş oluyorum. Tarama işlemlerimi burada tamamladım. Burada gördüğünüz gibi basit bir düzeneğim var. Küçük parçalar için ideal olan küçük bir temel sisteme sahip Atos Core sistemi ve manuel bir standımız. Bu manuel stand sayesinde hem esnek olabiliyorum hem de hareket halinde çalışabiliyorum. Hareket halinde tarama işlemlerimi gerçekleştirebiliyorum. Artık elimde analizlerimde kullanacağım bazı temel verilerim oluştu. Böylece ilk adımımı tamamladım. Parçanın bir tarafının taramasını gerçekleştirdim ve diğer tarafını da tarayacağım. Bunu parçayı döndürerek ve görüntüsünü alarak yapıyorum. Bu bize birçok işlevsel yüzey verisi sağlıyor. Sonuçta ortaya analiz yapabilmem için ihtiyacım olan veriyi sağlayan yüksek çözünürlükte bir mesh data çıkıyor gördüğünüz gibi.
Sizin de görebileceğiniz gibi üçgensel şekilde bir parçam var ve bu parçada bu nodüllerin her birini analiz edeceğim ve incelemek üzere kullanacağım birer ölçüm noktası olarak görüyorsunuz. Bu da deliklerin kenarlarda ve tüm yüzeyde nerelerde bulunduğu hakkında elimde bilgiler var demek anlamına geliyor. Şimdi dilerseniz bu bilgilerle neler yapabileceğimi sizlere göstereyim. Genel olarak başta seri analizlerimiz olmak üzere analizlerimizde nominal CAD verileri kullanıyoruz. Bunlar analiz ve incelemelerimde referans görevi gören verilerimdir bu verilerimiz. Bu verilerimi sürükleyip bırakarak yazılımımızın içerisine aktarabiliyorum. Yazılımımızın bizlere sağladığı önemli özelliklerinden birisidir. Burada CAD datamı dosyamın içinde, yazılımın içerisinde aktarıyorum. Yani elinizde ne tür CAD data olduğu ya da bunun formatı hiç fark etmiyor. Örnek veriyorum, burada Pro E data, Step data olabilir. Dediğim gibi formatı fark etmiyor. Şimdi CAD verilerini basitçe sürükleyip bırakarak yazılımımıza aktardım. Burada ikinci bir bilgi kaynağı olarak kullanabiliyoruz CAD datamızı. Şimdi gelin hızlı bir analiz için parçamı Pre-Alignment Best Fit, best fit ile çakıştıracağım. Açılan menüde normal seçeneğini burada işaretliyorum. Bu seçim ölçülen ve nominal verileri en uygun hale gelecek şekilde çakıştırmayı gerçekleştiriyor. Çakıştırma işlemini gerçekleştirdim. Şimdi parça analizi için bir surface comparison, yüzey karşılaştırması yapıyorum. Bu bize parçanın tam olup olmadığını, gözden kaçmadığını arayüz sayemizde bu şekilde görebiliyoruz. Burada yan taraftaki renk skala çubuğumuzda hem pozitif hem de negatif olarak alt ve üst değerlerimizi 0.5 olarak ayarlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi parçamızın her yeri yeşil olsaydı parçamız sorunsuz olduğu ve tüm ölçümlerin gerekli toleranslar dahilinde olduğunu varsayabilirdim. Sizin de görebileceğiniz üzere saç metalimiz gereksinimlerimizi karşılamıyor. Parçamızı nasıl monte edeceğimize dair belirli teknik özelliklerimiz vardır. Yine burada fonksiyonel boyutlarımız var. Destekleyici bir yüzey ve sabitleme elemanlarım var. Yani sonrasında parçayı bir yüzeye vidalayacağım. Bunlar montaj sektöründe RPS noktaları, koordinatları ve delikleri olarak bilinen unsurlardır. Ve ben bunları yazılımda şimdi oluşturacağım. Yazılımda bu gibi elemanları oluşturma seçeneklerimiz var. Söylediğim gibi CAD datamıza ürün ağacımızdan aktif hale getirirsek ilk elemanımı oluşturuyorum. Burada ilk elemanım bir düzlem, yani bir plane'imiz. Bu plane'imiz bir referans düzlemi ya da çakıştırma düzlemi olabilir. Bu birlikte kullanılan parçanın destekleyici yüzeylerle doğrudan temas edecek olan bir düzlemdir. Burada A düzlemimi şimdi oluşturmuş oldum. Şimdi bu düzlemle şunları yapabilirim. CAD data'ya dayanarak bu bilgileri mesh'e nasıl aktaracağımı tanımlayabilirim. Bunun için de prensip atamam gerekiyor. Ölçüm prensibi yapıyorum. Burada ölçüm prensibimiz olarak fitting element prensibini atıyorum.
Burada aralarında seçim yapabileceğim birçok seçeneğim var gördüğünüz gibi. Bu bir kontak yüzeyi mi yoksa bir Gauss yüzeyi mi? Bu durumda burası bir dış kontak yüzeyimiz. Kontak yüzeyimiz bu düzlem için sadece 3 nokta değil, neredeyse gördüğünüz gibi 42.000'den fazla noktada olduğunu görebiliyorsunuz. Bu da bize çok yüksek miktarda veri sağlayabilmektedir. Ve ölçüm sistemlerimizde bu kadar kesin ve doğru kılan şey de, ölçüm sistemlerimizi bu kadar kesin ve doğru kılan şey de tam olarak bu çok yüksek miktardaki verilerimizdir, veri miktarımızdır. Böylece ilk elemanımı oluşturdum. Şimdi dilerseniz diğer elemanlarımı oluşturacağım. Bu durumda elimde bir kılavuz elemanı ve montaj elemanım var. Devam edelim ve bu elemanlarımı oluşturuyorum. Bu örnekte bu elemanlarım birer circle yani dairelerimdir. Üst kısımdaki circle'ımızı, dairemizi B dairesi olarak burada oluşturuyorum. Alt kısımdaki dairemizi ise üçüncü eleman olarak C dairemiz, C circle'ımız olarak oluşturdum. Elemanlarımı oluşturdum. Şimdi elemanların asıl verilerle nasıl bağlantı kurduğunu belirlemem gerekiyor burada. Oluşturduğum elemanlara prensip atayacağım. Project Offset Section prensibimizi burada atıyorum. Daha önce de bahsettiğim gibi veri miktarımız çok yüksekti. Bu nedenle yazılımımıza bu elemanların nasıl ölçülmesi ve belirlenmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Burada ihtiyatlı davranmak için daireyi çapak ya da dövme çapının dışında olacak şekilde belirli bir offset, kesim derinliğinde hesaplama işlemlerini gerçekleştiriyorum. Tamam, şimdi 3 elemanımı da oluşturdum. Artık devam edip çakıştırabilirim bu elemanlardan. Ama ilk olarak parçanın eleman özelliklerinin doğru olup olmadığını kontrol edeceğim. Ve bunlarda bir tolerans aralığı belirliyorum burada da. Tolerans aralarımı da 0.5 olarak, artı 0.5 olarak belirledim. Ayrıca tüm bu işlemlerimi de aynı zamanda raporlayabilirim yazılımımızda. Belgeleme hem sizin için hem de seri üretime geçeceğiniz ilerleyen dönemler için gerçekten çok önemli. Sonuçlarımızı birileriyle paylaşmamız gerekebilir. Bunu yapmanın en basit yolu PDF uzantılı dosya olarak dışa aktarabilecek ve gönderebilecek bir rapor sayfası oluşturmaktır. Rapor sayfamı oluşturuyorum. Artık çakıştırma elemanlarımı inceledim. Şimdi çakıştırma işlemlerimi yapabilirim. Burada By Geometry eleman ile çakıştırma işlemini gerçekleştiriyorum. By Geometric elemanımızı seçiyorum. Sağ üst köşede. Burada oluşturduğum 3 elemanımızı, yani plane A'mızı, daha sonra Circle B'mizi, daha sonra C'mizi, elemanlarımızı seçtim. Çakıştırmam oluştu ama henüz herhangi bir sonuç göremiyoruz. Bunun için tekrar Surface Comparison yüzey karşılaştırmamıza bakmamız gerekiyor. Ürün ağacımızdan aktif hale getiriyoruz yüzey karşılaştırmamızı. Şimdi görebileceğiniz gibi yüzey karşılaştırmamız önemli ölçüde değişti. Ya burada oluşturduğumuz çakıştırmalar arasında sağ üst köşede geçiş yapabiliriz. Buradaki bölümde nispeten gördüğünüz gibi çakıştırmamızda nispeten düşük bir sapma Ve kılavuz eleman etrafında ise ufak bir sapma olduğunu görebiliyoruz çakıştırmamız sonucunda. Saç metalin kendisini hafifçe eğdiğini burada bu renklendirme sonucunda görebiliyorum. Elemanı monte etmek için bu deliği kullanarak deliğin etrafına metalin bir bakıma çarpılmasına neden olduk. Yani bu bizim için ilk temas yüzeyimiz, yani Gauss elemanı. Burada hiçbir işe yaramadı Gauss elemanı. Bunun yerine aslında ilk temas yüzeylerimize ihtiyacımız var. Yani işlevsel bir çakıştırma yapmak için ilk temas noktalarını burada bilmemiz gerekiyor. Pekala, şimdi devam edelim ve bu yaptığım çakıştırmayı da tabii ki de rapor sayfama oluşturuyorum, rapor sayfama aktaracağım. Tekrardan yüzey karşılaştırmamı Surface Comparison'ı aktif hale getirdim. Gerekli yerlerde sapma etiketlerini burada oluşturuyorum. Surface Comparison yazılımımızın bizlere sunduğu önemli özelliklerden birisi ve burada önemli olduğunu düşündüğümüz her şeyi belgeleyebilirim. Ve daha sonra bunu tabii ki de rapor sayfama aktarıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi elimde bu parçaya ait bazı geometrik elemanlar var. Bunlar bazı farklı işlevsel alanlarda kullanılan elemanlar. Bunlar silindir ya da daireler gibi elemanlarımız. Sonunda kapı kilidimizin parçası olarak kapı kolunun kılavuzu olacak elemanlarımız yani. Anahtar için de kılavuz elemanlarımız burada var. Bunlar için çeşitli montaj yardımcıları ve tüm bunları yazılımımız içerisinde şimdi inceleyeceğim. Şimdi devam edip sunumun başında yaptığım gibi tüm bu elemanları oluşturabilirim. Ama ayrıca analiz elemanları planları yazılımımıza da aktarabiliriz. Bu olanak müşterilerinizin analiz elemanlarını bir CSV dosyasında bir dosya paylaşım portalı örneği aracılığıyla size gönderebilmelerini sağlar. İnceleme planları ile ilgili her şeyi yazılımımıza aktarabiliriz. Gördüğünüz gibi sürükle bırak yöntemimizi de yazılımımıza aktarabiliyorum. Şimdi devam edelim ve inceleme planlarımızı yazılımımıza aktaralım. Sizin de görebildiğiniz gibi analiz edilecek tüm inceleme elemanlarım artık elimde. Bu yazılımımızın bizlere de sağladığı kolaylıklardan birisi. Şimdi bu örnekte inceleme yazılımları içerisinde yer alan circle'larımızı, dairelerimize seçiyorum ürün ağacımızdan ve bunlara bir prensip atayacağım. Yine tabii ki de burada Project Offset Section prensibimi atıyorum. Burada ihtiyacımız olursa diye aynı zamanda X, Y ve Z koordinatları ile birlikte çap kontrollerini yapıyorum. Çap kontrol işlemlerimi gerçekleştiriyorum. Ve gerçekleştirdiğim bu işlemleri, yani oluşturduğumuz kontrol sonuçlarını rapor sayfama aktarıyorum. Rapor sayfamda oluşturuyorum. Şimdi diğer incelemelerime geçelim. Diğer incelememize geçelim. Eksik olan ve daha sonra ihtiyaç duyduğumuz burada iki şey var. Bu gördüğünüz iki dış düzlem. Bunlar için biraz sonra inceleme seçeneklerine bakacağım. Bu noktaya kadar neyi incelediğine bağlı olarak incelemelerimiz pek farklı değildi. Burada bir döküm bileşeni ya da plastik parça inceliyor olabilirim.
Her ikisi de aynı inceleme sürecini kullanıyorum. Yazılımımızda sadece saç metal endüstrisi yönelik seçenekler de sağlaması bizler için büyük olasılıkla şaşırtıcı olmayacaktır. Bu da bazı seçenekleri kolayca kullanmamızı sağlayabilmektedir. Örneğin trim hattı ve geri yaylanmayı değerlendirebiliriz. Şekillendirmemiz ve sonuçta trim hattı ile ilgili olarak parçanın birlikte kullanılacak parçaya uygun olup olmadığını burada bilmemiz gerekiyor. Yani parça çok mu kısa, çok mu uzun, şekillendirmenin sonucu olarak bir işe yarayacak mı? Burada gördüğünüz gibi bu hatta bir edge point oluşturacağım. Edge point'imizi oluşturuyorum ve bu edge point noktasının bizlere iki bilgi ögesi sağlayabilmektedir. İlk olarak bu sağladığı bilgi ögeleri geri yaylanma olan normal yön, ikincisi ise trim hattı yönümüzdür. Burada her ikisinde analiz işlemlerini gerçekleştirebilirim. Bu aynı zamanda bu nokta için touch point prensibi kullanıyor olduğum anlamına gelmektedir. Prensibimizi atıyorum. Bu örnekte bu temas noktası uç kısımdır. Belirli bir yükseklikten yaklaşmayı tercih ediyorum. Uç noktayı bulabilir ve daha sonra ise trim hattı değerlendirmesiyle birlikte analizimizi burada yapıyorum. Bu da tüm trim hatalarını anında göreceğim anlamına gelebilmektedir. Bu durumda çakışmaya bağlı olarak nominal verilerimizle kıyasladığımızda gördüğünüz gibi burada 0.46 mm'lik bir kısalma söz konusudur. Her şey iyi ve güzel şu ana kadar. Bu manuel olarak yapabileceğim türde bir inceleme ama bu ölçüm teknolojisinin asıl avantajı bize tüm alan yüzey verileri vermesidir. Bunu az önce Surface Comparison yüzey karşılaştırmamızda gördüm. Parçanın iç yüzeyi de dahil olmak üzere burada birçok şeyi analiz edebilirim. Yani inceleme planlamasına dahil edilmemiş olabilecek herhangi bir eğilme olup olmadığını yazılımımızda bu analiz sonucunda görebilirim. Şimdi bu işlemlerimizi bir adım ileriye taşıyacağım ve bir edge curve oluşturarak analizimizi yapacağım. Bu köşe eğrisini kullanarak bu noktaların her birinde bir trim hattı kontrolü gerçekleştireceğim edge curve oluşturarak. Edge curve'ümüzü oluşturdum. Yani aslında burada sadece birkaç noktayı görselleştiriyorum. Ama bu analiz bu analizi eğrideki tüm noktalarım için yapabilirim. Şimdi gerçekleştirdiğim bu analizi daha kolay görebilmeniz için bu ölçeğimizi, oluşturulan ölçeğimizi biraz arttıracağım. Yani analizimizi daha net, anlaşılır bir şekilde görmemiz için. Artık tüm trim hattı yüzeyi için burada sapmayı görebiliyoruz. Bu tüm parçayı analiz edecek şekilde bunu aynı zamanda genişletebiliriz. Gördüğünüz gibi sapma etiketlerimizi de yine üstünde alıyoruz. Yani sadece tek tek noktaları değil, tüm parça için analiz amaçları açısından bu gerçekten çok önemli. Bu bize yazılımımızın sağladığı önemli kolaylıklardan birisi.
3D verilerimiz son zamanlarda fazlasıyla değişti. Trim hattı sadece CAD ve mesh data arasında sapmaların karşılaştırdığı bir durum olduğu için sadece ölçümlerin analiz edildiği günler geride kaldı. Bunun yerine 3D verilerimiz artık bazı işlevsel denetimleri kapsıyor. Örneğin şekil incelemeleri, yüzey profili, hat profili, GD&T incelemelerine kadar birden fazla işlevsel boyutu kontrolünü sağlayabiliyoruz. Bugünlerde hat profilleri genellikle trim hattı analizleri için kullanılıyor. Bu seçenekler yazılımımızda sunulabilmektedir. En başta oluşturduğum düzlemimi açıyorum. Burada düzlemimizde şekil ve konumuna, düzlemimizin şekil ve konumuna erişebiliyoruz. Bu düzlemlerin düz olup olmadıklarını kontrol etmemizi bize sağlayabilmektedir. Burada da gördüğünüz gibi düzlemsellik sonucumuz oluştu. Bu bize düzlükle ilgili onda birlik nominal gereksinimi karşılamadığını ve parçanın 0.47'lik bir sapma olduğunu işlem sonucunda görebiliyoruz, kontrolümüzün sonucunda. Şimdi kendimize sapmanın nerede olduğunu sormamız gerekiyor. Çünkü ilk sonuçta bunu net olarak göremiyoruz. Ama artık kapsamlı ölçüm verilerimiz olduğu için bunu daha detaylı bir şekilde görebiliriz. Bunu daha detaylı bir şekilde görmek için Show the Color Deviation, yani renkli sapma gösterimi aktif hale getiriyorum. Burada seçeneğimi etkinleştirdikten sonra yüzey sapması değil, gerçek düzlüğü de burada net bir şekilde görebiliyoruz. Örnek veriyorum, renk skala çubuğumuzdaki alt ve üst değerlerimizi 0.25 olarak ayarlarsak sorunların nerede olduğunu tam olarak daha net bir şekilde görebiliriz. Alt ve üst değerlerimizi 0.25 olarak ayarlıyorum. Ön alanda yukarı doğru hafifçe kavis yaptığını burada görüyorum. Arka kısmımızın ise eğildiğini görebiliyorum. Bu özellik bizim için GD&T incelemelerini görselleştiriyor ve neyin doğru neyin yanlış olduğunu saptamamızı sağlayabiliyor. Ve bir şey doğru değilse neden doğru olmadığını daha net bir şekilde görebiliyorum. Bu sadece bir şekil analizi ve hangi çakıştırmayı seçerseniz seçeyim daima lokal olarak gerçekleştirilmektedir. Şimdi iyi olan şu ki yazılımımız gerekli tüm işlemleri ve standartları sağlıyor. Bu da ölçüm yapan kişinin her elemanı nasıl oluşturduğunu bilmesi geliyor. Çünkü bunun için yazılımımızda bazı standartlarımız var. Örneğin parça bir silindir mi yoksa iç silindir mi, dış silindir mi, teğetler ya da kiriş elemanları var mı? Tüm bunlar yazılımımıza dahil edilmiştir. Datum sistemlerimizi de yaratabiliriz aynı zamanda. Bu işlem ISO ile yazılımımıza dahil edilmiş ve daha önce oluşturduğumuz elemanlar için bir veri sistemi oluşturabilirim. Şimdi isterseniz gelin bir datum sistemi oluşturuyorum. Datum sistemi oluşturalım. Ürün ağacımdan elemanlarımı aktif hale getiriyorum. Datum sisteminde seçeceğim elemanlarımı aktif hale getirdim. Bir datum sistemi muhakkak ki tanımlanan çakıştırma ile aynı değildir. Burada sırasıyla datum elemanlarımızı seçiyorum. İlk olarak oluşturduğum plane A'mızı burada seçiyorum. İkinci olarak oluşturduğum Circle B'mizi seçiyorum. Sadece Circle B seçmem gerekiyor.
A elemanımı seçtim. İkinci olarak Circle B ve son olarak da Circle C'mi seçtim. Uzman parametreleri altında hesaplama yöntemini de burada seçebiliriz. Bu zaten oluşturduğumuz tanımlı elemanlarla birlikte tanımladığımız datum sistemlerini oluşturmamızı bize sağlar. Ya da uygulanabilir standartları yazılımımızda kullanabiliriz bahsettiğim gibi. Artık datum sistemimi tanımladım. Datum sistemimi oluşturdum. Bunu burada yazılımımız içerisinde görsel olarak da görüyorsunuz. Şimdi devam edelim ve elemanlarımızdan birini analiz edeceğim. Örneğin bu dairemizi aktif hale getiriyorum ve bu dairede bir konum yani pozisyon kontrolü gerçekleştireyim. Açılan menüde hem ISO hem de ASME seçenekleri bize sunar ve böylece devam edebilir bir veri sistemi oluşturmayı standardımızı belirleyebiliriz. Oluşturduğumuz datum sistemimizi seçtik. Tolerans bölgelerini de burada belirleyebilirim. Eğik tolerans bölgelerinin yanı sıra iz düşüm tolerans bölgelerini de burada aynı zamanda kullanabilirim. Bunları da aynı zamanda görüntüleyebilirim. Gördüğünüz gibi pozisyon konum kontrolünü gerçekleştirdim. Tabii ki de bu gerçekleştirdiğim işlemi şimdi rapor sayfama aktarıyorum. Rapor sayfamda oluşturuyorum. Şimdi bunu bir adım ileri taşıyacağım ve datum sistemimi oluşturdum gördüğünüz gibi. Yüzey profilleri ve hat profillerini analiz edebilirim aynı zamanda. Burada TED patentleri denilen patentlerini de analiz edebilirim. Şimdi ürün ağacımızdan elemanlarımı aktif hale getirdim. Bu elemanlar için bir montaj sırası var. Bu da parçanın işlev grubu yani eleman grubu olduğu anlamına geliyor. Bu eleman grubunu her zaman doğru konumlandırması yani doğru seçilmesi gerekir. Aksi halde bir sonraki montaj adımımız başarısız olacaktır. Yani bu dairelerle birlikte bir eleman grubu oluşturacağım. Bu işlemi de bu eleman grubu oluşturma işlemi de Create eleman grubu oluşturmadan seçiyorum. Ve şimdi elemanlarımı burada ekliyorum sırasıyla. Elemanlarımı montaj sırasına göre ekledim. Bir eleman grubunu oluşturdum ve şimdi bunu bir analiz edeceğim. Bu sadece her daireyi ve elemanı değil, yani tüm işlev grubunu, oluşturduğum işlev grubunu inceleyebilmemizi sağlar. Bu incelememizi GD&T analizlerimizden TED patent yoluyla gerçekleştirebiliyoruz. Yine burada dairesel bir tolerans bölgesinden sonra datum sistemimizi, oluşturduğumuz datum sistemimi burada seçiyorum. Bu şekilde yönümü de burada Y yönü olarak belirliyorum. Ve daha sonra datum sistemimize bağlantı olarak tüm elemanlar grubumuzu kontrol işlemini gerçekleştirdim gördüğünüz gibi. Yani dairelerimizi montaj sırasına göre seçerek bir create eleman grubu oluşturdum. Bunu yaparak kısa sürede karmaşık bir değerlendirme yapmış oldum. Tek tek değil de kontrolümüzü bir bütün halinde gerçekleştirmiş oldum.
Şu ana kadar CAD verilerini raporladım. Çakıştırmalarımı oluşturdum. Elemanları ve konumlarını analiz ettim. Çapları kontrol ettim. Kapsamlı trim hattı incelemeleri yapmak için yüzey verilerini burada kullandım gördüğünüz gibi. Tek bir parça için bütün bunları yaptıktan sonra bunu istediğim zaman, bu işlemi istediğim zaman geri alabilirim. Buna yazılımımızda teaching by doing, yaparak öğretme diyoruz. Yani yazılımımızda bazı parametreler yer alıyor. Bu sayede her bir elemanın ne zaman ve nasıl oluşturduğunu yazılımımız biliyor. Nominal verilerden gerçek verilere ve rapora kadar uzanan bir eleman zincirimiz varsa ve elemanlarımızdan birini dahi değiştirsek proje eski haline getirmek için diğer temel verileri kullanıyor yazılımımız bu uygulamamızda. Şimdi isterseniz gelin bir örneğimize göz atalım. İkinci bir parçamız var burada. Parça sürükle bırak yöntemimizle yazılımımızın içerisine aktarıyorum. Yazılımımız bu parçayı projeye ekleyecek ve daha önce de olduğu gibi gördüğünüz gibi oluşturulan hesaplama işlemlerini yazılımımız şu an için gerçekleştiriyor. Yazılımımız hesaplama işlemini gerçekleştirdi. Bu gerçekten çok önemli bir özellik. Yazılımımızın bizlere sağladığı önemli kolaylıklardan biri. Gördüğünüz gibi yazılımımızda, ölçümlerimizde ikinci parçamızda ufak tefek değişiklikler olduğunu görebiliyorsunuz. Evet, yazılım parametrelerini ele aldım. Şimdi yeni parçamıza dahil olmak üzere elimde eksiksiz bir projem var. Artık raporumu PDF dosyası olarak dışa aktarabilirim. Bu seri üretimde pek kullanılmaz. Öyleyse neden PDF formatında bir rapora ihtiyacımız var? Birilerinin verileri A'dan B'ye göndermesi gerekir. Ama elemanları yazılımdan AQ sistemlerinize de aktarabilirsiniz. Neleri aktarmak istediğinizi seçmek için incelemeleri dışa aktarma seçeneklerimizi kullanıyoruz. Ve ben burada bir PIWeb aracıyla bu işlemi gerçekleştiriyorum. PIWeb ya da QDAS'ı burada seçebilirsiniz. Her ikisi de mümkündür dışa aktarma seçeneklerimizden. Bu basitçe hangi platform için şifresiz olduğuna bağlı olarak değişebilmektedir. Yazılıma şifrenizi de burada ekleyebilirsiniz. Bu da raporunuzu doğrudan CAQ sistemine besleyebilmenizi sağlar. Otomatik olarak verilerin çıktısını alabilir ve veri tabanınıza aynı zamanda ekleyebilirsiniz. Yani bu özellik seri ölçümler için faydalanabileceğimiz bir özelliğimizdir. Burada benim sunumumun sonuna geldik. Beni sabırla dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Düşüncelerinizi önemsiyoruz. Anketimize lütfen katılın. Görüşlerinizi bizlerle paylaşın. Bizleri aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Bizlere metroloji@cadem.com.tr adresimizden, mail adresimizden de ulaşabilirsiniz.